Zaim Aydoğan.
Zaim.
Zaim Aydoğan.
Zaim Aydoğan. Yaş kaç Zaim abi?
86.
Ne diyorsun? Memleket?
Giresun.
Neresinden?
Görele.
Giresun Görele. Köye gel de beni bir görele mi diyorsun abi? Eyvallah Zaim abi. Baston? Ne zaman düştük bastona?
3-4 sene oldu.
Ama ayakta duruyorsun, bastonsuz yürüyebiliyorsun.
Hayır, bastonsuz yürüysem de bile bana çok faydası oluyor bunun.
Nasıl bir faydası oluyor? Bir dayanak.
Yani.
Bir dayanak. Zaim abi, şunlar ne?
Ne bileyim ben. Bir arkadaş hediye etti bana bunu.
Bunu ben sana söyleyeyim. Elin kaymasın diye.
Yok, bu bunda bir resim bu.
He?
Yılan resmi.
Yılan resmi mi?
He.
O oymayı demiyorum ya, şunları söylüyorum. Ama sağlam hediye yapmış ha.
Ya tamam, tamam. Ha bunları gözleri yapmışlar. Bu ya hesap.
Anladım. Zaim abi yalnız güzel baston hediye etmiş ha.
Eğri.
Yaslana yaslana bastonu da bükmüşsün Zaim abi. Baba yiğit adamsın ha. He? Baba yiğit adamsın. Yenge sağ mı?
Sağ.
Yenge de mi sağ?
Hı.
Kaç yıllık evlisin?
68.
Allah nazardan saklasın. Hadi gidelim. Yalnız Zaim abi tam <laughs> Giresun inadı var ha. <laughs> Nereye götürüyorsun beni dedi. Nereye gidiyor şimdi?
Camiye.
5 vakit camiye mi gidersin?
Yok, 5 vakite gidemiyorum hep.
Kaç vakite gidiyorsun?
Öğleni yatıya.
Öğlen yat. İkindi, akşam.
Yok, hastam var. Yengem hasta evde.
Aa, iyi bak be. İsmi ne?
Kimin?
Yengenin.
Fatma.
Fatma. Aşık mıydın?
Ya ne aşığı ya? Ben 18 yaşındaydım, o 16 yaşındaydı.
Almışsın işte.
Aldık.
Eyvallah.
Bak 68 sene önceden bahsediyorum. O zaman teknik yoktu. Bugünkü gibi gelişme yoktu.
Ama göz kırpıyordun şöyle değil mi?
Ha.
Bak. Sağ gözümü kırptın, sol gözümü.
Yok, sol gözüm olsa uzaklaşır benden.
Öyle mi?
<laughs> Sağ, sağ.
Sağ gözü kırptım ben diyor. Kaç çocuk oldu abi?
He?
Kaç tane çocuk var?
Çocuk mu? Bir dar boğaza sıkıştırmadan sayılmıyor.
Allah Allah.
9 tane geldi dünyaya, 4 tanesi öldü, 5 tane var.
9 tane çocuğun oldu.
Ha.
4 tanesi vefat etti.
Ha.
5'i kaldı.
Ha.
Eskiden çok ölüyormuş ama abi değil mi ya?
Eskiden değil.
Ha, sonradan mı?
Eceli, eski meski yok. Eceli gelen ölüyor.
Ha, onu demiyorum ama yani doğduğundan vefat ettiler sonra sonra mı?
Şimdi bir tanesi 5 yaşında öldü.
Oo.
Bir tanesi 2 yaşında, 1,5 yaşında öldü.
Oo.
Onu zehir, boğuldu. Sergi vardı, bu fasulye kurutuyorlardı kapıda. Çocuğu bırakmışlar oraya. Çocuk fasulye doldurmuş boğazına.
Ha.
Kurtaramadık. O doktor biraz uzaktı.
Git <clears throat> öyle öyle işte. 4 tane vefat etti.
Boğazı düğümlendi.
Bir tanesi 42 yaşında vefat etti. Bir oğlu var, bize hediye kaldı. O da şimdi ortaokula gidiyor.
Öbürü?
Bir tek oğlu var zaten. Ölen.
Yok şey 3 oldu.
Ya onların birisi gemilerde çalışıyor. Yurt dışında yabancı gemilerde.
Yani Zaim abi hani hep eskiler hep şey diye dua eder.
Biri emekli.
Evlatların yokluğunu bize gösterme diye. Değil mi?
Ha.
Anne baba için o zordur. Zaim abi bak ne çileler çekmiş ya. Allah hepsini mekanı cennet eylesin abi.
Amin.
Ama ne güzel sen dilin dualı adamsın. Bak şimdi camiye gidiyorsun. Seni yolda yakaladık biz. Bir de baba yiğit adamsın ha.
Onu Allah bilir.
Yok baba yiğitsin, ben kolundan tuttuğumu anlarım az çok ya. Vallahi nasıl yüzü güldü genç ha. 86 yaşındayım diyor ama vallahi 18'lik delikanlı gibi maşallah. Gidi Zaim abi benim be. Memlekete gidiyor musun?
Yok, hastam var, gidemiyorum.
Ha yenge.
Ha, uzun zamandır hasta.
Gözünün içine bakıyorsun. İyi bak kadına.
Bir tek ben bakıyorum ona zaten, çoluk çocuk gündüz gelip gidiyorlar. Akşamcak gene bana kalıyor.
Yenge sana emanet.
Ha.
Adı ne?
Benden unutkan oldum ya. Az evvel söyledim ya.
Vallahi, vallahi unuttum bak.
Fatma diye.
Ha Fatma.
<laughs>
Fatma abla. <laughs> Ne yapayım abi, öyle bir anlattın ki evlatlarını kaybetmişik. Benim de kafa gitti. Fatma ablaya bir şey söylemek ister misin? Şöyle kameraya bakarak.
Allah acil şifalar versin.
Amin. Seni öperim ben be Zaim abi. Hadi bakalım Allah kabul etsin, bize de dua et abi.
Hayırlı işler, hayırlı işler.
Bize de dua et.
Müslümanların duası müşterektir.
Ben de sana dua ediyorum inşallah.
İnşallah.
Rabbim sana bir 15-20 yıl daha ömür versin. Rabbim yengemin yokluğu.
Allah süründürmesin. En basiti o. Allah süründürmesin.
Amin cümlemizi. Saate mi bakacaksın?
Saate bakacağız.
Çıkart bakalım. Abo geliyor.
Antika.
Ben de eski köstekli saatlerden çıkaracak zannettim.
Yok ya.
Bir dakika, sen onu gördün mü ya?
Ne?
Göz görüyor mu? Kaç geçiyor?
47 geçiyor.
Oh, sen nazarlık adamsın ha. Kimisi vakti geldi mi olur mezarlık, kimisi vakti gelmeden önce olmaz nazarlık. Allah nazardan saklasın. Vallahi nasıl gördü ben göremiyorum ya.
Amin, amin, amin.
Gözler iyi ama ha.
Bak. İyi.
İyi. Yolun açık olsun abi. <coughs> Ayağına taş değmesin.
Hadi hayırlı işler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.